Kabrimde iktisat edin. Eğer Allah katında bana bir şey verilecekse gözün alabildiği kadar nurla geniş kabirler verilir. Yok eğer bunun zıttı olacaksa bir keser deliğinin sapının girdiği yere adamı sıkıştırırlar. Kabirin birisinden bir cenaze çıkardılar. Yine bu kitapta. Keser unutulmuş, keseri emanet almışlar, götürüp götürmek için keseri çıkarmaya vardılar. Cenazeyi keserin sapını çıkarmışlar, demirin içine doldurmuşlar. Öyle dar ki keserin sapını çıkarmışlar, demirin içine cenazeyi sokmuşlar. Melekler, melekler. Baktılar cenaze keserden çıkmaz, sahibine parasını vermek suretiyle helallaştılar. Melekler gelir, daha önce okuduk. Yaz. Amir melek diğerine. Ne yazar? Fersah çarpı fersah yaz. Yaz. Ne yazayım? Gözün alabildiğine çarpı gözün alabildiğine yaz. Yaz. Başka bir cenazenin kabrine. Karış çarpı karış yaz. O, o, o zatın kabri karışa karış kadar küçülecek, kitap kadar. Ötedeki on iki bin adıma on iki bin adım genişleyecek. on iki bin adım, on iki bin adım. Fersah bir fersah on iki bin adım. Gözün alabildiğine artık yüz kilometre mi de ona beş yüz kilometre mi, insanın gözü ne kadar olur alır onu bilemiyorum. Allah bilir doğrusunu. İbn Ebi Dünya'dan, Rikka ve Beka kitabından, Miskin bin Bekir'den rivayette Verrat el-İcli öldü. Kabrine götürüp lahdine bıraktılar. Lahdinden reyhan çiçeği döşenmiş. Bazıları o çiçekten bir miktar aldılar. yetmiş gün yaş durdu, bozulmadı. İnsanlar evinde fitne çıkmasın diyerek emir sarayına götürdü. Saraydan kayboldu. Başka bir senet Hafız Ebu Bekir Hatip'ten. Anam öldü. İndim. Kabrine koyacaktım. Bitişindeki bir kabirden bir delik açıldı. Baktım içinde bir adam, üzerinde yeni kefenlenmiş, üzerinde yeni kefen var. Göğsü üzerine Yasemin çiçeğinden bir demet koymuşlar. Yasemin aldım, kokladım. Kokusu misk ve amberden daha fazlaydı. Cemaat kokladı, yine cenazenin üzerine koydu. Onun için Allah-u Azimüşşan ve Tekaddes Hazretleri İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri'nin kabrinin yanında bir kabir açtılar. Baktılar ki cenazenin göğsü reyhan çiçekleriyle süslenmiş. Ne mutlu Allah'a itaat edip böyle yatana, yazıklar olsun Allah için ömrünü boşa atana.
Şimdi bir kıssa kaldı, o çok tatlı. Onu da söyleyeceğiz. Bakalım Rabbim ne gösterir. Beyhaki Şuayb-i İman kitabından Kasım bin Osman bin Cedi'den rivayetle Kabe etrafında tavaf eden bir kimse gördü. Devamlı tavaf ediyor. Zikri tek idi. Ya Rabbi, sen muhtaçların ihtiyacını giderdin. Benim ise giderilmedi demekten başka bir şey söylemiyor. Ya Rabbim, sen muhtaçların ihtiyaçlarını giderdin. Benim ise daha giderilmedi demekten başka hiçbir şey söylemiyor. Devamlı böyle tavaf ediyor. Mübarek o zaten vardı. Dedi ya Allah'ın güzel kulu, bu tavafta ne güzel zikirler vardır. Sen hiçbirisinden zikretmiyorsun. Dedi benim derdim büyüktür. Senin bildiğin gibi değil. E anlat bakalım. O mübarek tavaf eden derdini şöyle nakletti. Biz yedi kişi idik. Düşmanla karşılaştık. Yedimiz her birisi bir memleketten değişik insanlar idik. Düşman arazisine saldırdık. Yedimiz de esir aldılar. Esir olduğumuz için yedimizin başını vurmaya karar verdiler. Bağlayıp ellerimizi götürdüler. Birer birer başlarımızı vurmaya başladılar. Ben baktım, semadan bir kapı, kap, semadan bir kapı açıldı. Kapıların yedi tane kapı açıldı. Yedi tane huril ayn var. Her bir kapıda bir huru bekliyor. Arkadaşımızın başını vuruldu. Melek indi, mendile sardı, kendi kapısından aldı cennete götürdü. İkinci kap, ikinci baş vuruldu, onu da götürdü ikinci kapıdaki. Üçüncü baş vuruldu, onu da üçüncü kapıdaki aldı götürdü. Sıra yedinci olan bana geldi. Vaktaki beni kafirler bağışladılar. O zaman yedinci kapıdaki Hurül Ayın bana dedi, ya mahrum, ne yapmıştın ki sen kaldın? Ya mahrum, ne yapmıştın ki sen kaldın? Kapıyı kapadı, kendi kayboldu. İşte benim hasretim o yedinci kapıdaki huriyedir. Arkadaşlarım muradına nail oldu. Ben hala muradımı Allah'tan bekliyorum. Bunun için her tavaftaki hasretim o hurül ayındır. Sen bunu ölmek mi sanıyorsun? Ben de böyle yazdım kitabın altına. Sen bunu ölmek mi zannediyorsun? Yani bir kan akıp bir cesetten bir başın kopması mı zannediyorsun? Ebedi cennete şehitlerin ruhları yeşil kuşlar ile cennet kursaklarında kuşların kursaklarıyla cennete giderler. Sen bunu ölmek mi zannediyorsun?
Onun için kabir ya cehennem çukurlarından bir çukur veya cennet bahçelerinden bir bahçedir. İkisinin ortası yok. İkisinin ortasında bir yer arama. Ya azaptasın ya rahmette. Ya azaptasın ya rahmette. Çaresi çok kolay. İşte böylece kabir aleminin bugün bu kadar geziden dönelim. Rabbim bizi de cennete götürülen salihler zümresine ilhak eylesin. Konumuzun kabirler aleminden sonra böyle bir nurani kalp yolculuğuna, kabir yolculuğuna çıkan Cenab-ı İsa Aleyhisselam'ın elçilerine dönelim. Yoruldunuz mu? Yoruldunuz, paydos ederiz kardeşim. Bak pazarlık peşin. Rıza pazarı dinlerseniz naklederim. Yorulduysanız paydos ederim. Hiç cevap yok. Şeriattır soruyorum. Devam mı paydos mu? Devam. Allah için devam kardeşim. Niye yorulalım? Kim Allah'ın yolunu sevdirirse ümit edilir ki Allah da onu mağfirin zümresine iltihak eder. Ne mutlu ki o insana Allah'ın yolunu sevdirir. Kim bir güzel çığır açarsa o çığır devam ettikçe o hayırdan bir şey noksan olmadan ona yazılır. Kim bir kötü çığır açarsa o kötülük devam ettikçe onun defterine o kötülükten bir misli yazılır. Ne mutlu ki insan sevdiği Rabbinin, ne mutlu ki insan sevdiği Rabbinin şeriatından, onun hükmünden, onun yolundan konuşur. Ne güzeldir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, bir cemaat bir yere toplanır da Allah ve Resulünden konuşmadan dağılırsa ahirette pişmanlıktır. Bir cemaat bir yere toplanır, Allah ve Resulünden konuşursa Rabbimin melaikeleri inerler, her Allah'ın zikri olan mecliste dolaşıp huzuru Rabbil İzzet'e varırlar. Nereden gelip nereden gittiğini bilen Rabbül İzzet müminlere bildirmek için onlara sual sorar. Nereden gelirsiniz? Ya Rabbim şu gecenin şu saatinde, şu mecliste, şu mekanda, şu makamda senin konuşan salihler zümresinden geliyoruz. Ne yapıyorlar? Senin zikrini yad ediyorlar, şeriatını konuşuyorlar. E ne niyet ediyorlar? Cennetini ümit ediyorlar. Gördüler mi? Yok. Ya görselerdi? E ya Rabbim görselerdi cennetini hiç bir daha oradan çıkmazlardı. Demek buradan çıkanlar akıllı zümresi değil. Eğer Allah'ın cennetini görselerdi bir daha onlar oradan çıkmazdı. İmkan yok, çıkmazdı. Niye çıkıyor? Çünkü ulaşacağını görmemiş. Ne istiyorlar? Cehennemden azat. Gördüler mi? Yok. Eğer bir kere cehennemin kıvılcımını görselerdi bir daha oradan çıkmazlardı.
Soba ateşi değil, güneş ateşi değil, nar-ı cehim, cehennem ateşi.